Arkadaşlar merhabalar. Bugün on yedi Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şu tabela var ya, şu tabela. Arkadaşlar özeti, özeti. Tamam mı? Türkiye'deki rejimin, Kemalist rejimin özeti. Bunu devamlı her fırsatta ben şey yapacağım, dile getireceğim, paylaşacağım. Bakın arkadaşlar, e, Mustafa Kemal şeyini görüyorsunuz burada. Portresini görüyorsunuz, tamam mı? Diyor ki ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diyor. Ve altta arkadaşlar Türkiye sıfır, İngiltere sekiz arkadaşlar. Rezilliği görüyor musunuz? Yani bu sistem, bu rejim bizi her alanda e, rezil etmek üzerine kurulmuş. Aşağılamak üzerine kurulmuş arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar, e, biraz önce bu biliyorsunuz İngiltere'ye sekiz sıfır yenildik, yedi sıfır yenildik, beş sıfır yenildik, on maç yapmışız arkadaşlar. sekizinde yenilmişiz. İkisinde işte berabere kalmışız. E, bir tane e, şimdiye kadar tarihte bir tane gol atabilmişiz. beş, e, şey yirmi iki Mayıs iki bin on altıda bir gol atmış Hakan Çalhanoğlu. Bravo Hakan Çalhanoğlu. <clears throat> Mayıs iki, iki ay sonra da on beş Temmuz olmuş arkadaşlar. Darbe olmuş. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar e, dedim ki artık herhalde gelişiyoruz değil mi? Böyle bakın işte bir takım alanlarda bir şeyler yapıyoruz. Gençlerimiz, meşlerimiz falan işte teknolojiydi, şuydu buydu. Yok arkadaşlar, yeni haber. Ben inanamadım gözlerime. Bakın arkadaşlar, e, sabah baktım, baktım Yeni Çağ Gazetesi, tamam, e, ara sıra güzel, doğru şeyler söylüyor. Arkadaşlar bakın, on beş yaş altı genç milli takımımız, tamam mı? E, deplasmanda yani İngiltere'ye gelmiş. E, sekiz sıfır mağlup olmuş arkadaşlar. Bakın yeni bu. Yeni. Bakın Türkiye nasıl her alanda rezil etmek üzerine kurulu. E, George Park'ta oynanmış arkadaşlar. E, fakat arkadaşlar saklamışlar. E, federasyon, Türk Federasyonu demek istemiyorum. Maçın sonucunu yasaklamış ve görüntüleri hiçbir yerde bulamıyoruz arkadaşlar. E, bakın sadece böyle böyle bir maç oynandı demiş. Ne neticeden bahsediyor ne bir şeyden yapıyor. Anladınız mı? Rezillikleri bir taraftan da saklıyorlar. Saklıyorlar. Bunu e, birisi bahsetti. Şimdi ona geleceğim. E, Levent diye bir spor yorumcusu. Şimdi arkadaşlar bakın e, bu takımın bu takımın Başında şu anda Hami Mandıralı var arkadaşlar. Bütün genç milli takımlar teknik koordinatörü olmuş. Tamam mı? Ne oldu? Ne yapması lazım? Anında göndereceksin arkadaşlar. Anında hemen istifayı bastıracaksın. Demek ki hayrı yok bu adamların. Bitti. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar Rüştü Reçber, Rüştü Reçber bilmem kaç sene Londra'da yaşadı. Çocukları okuyacak diye buraya geldi. Kendisini de şeyden çalışıyor gösterdi. Türk Futbol Federasyonu'ndan arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yaptığı işe bakın arkadaşlar. UEFA Futbol Gelişim Koordinatörü. O dönemin parasıyla yirmi ikide bırakmış neyse, birisi açıklayınca bunu. O dönemin parasıyla yüz bin lira maaş alıyordu. Bakın yüz bin lira. Şimdiki yüz bin lira değil. Peki sorun Rüştü <coughs> e, sorun Rüştü Reçber'e futbol gelişim olarak ne yapmış? Kaç tane kaleci, e, kaleci yetiştirmiş? E, Londra'da bir, bir futbol gelişimcisi ne yapar? Yani Türk Futbol Federasyonu'nda ne yapar? Tamam. E, zamanında işte gittin. İyi bir kalecisin, eyvallah. Ama orada bırak artık onu. Veya bir iş verildiyse bunu e, hakkıyla yerine getir. Şimdi arkadaşlar e, bunu evet bakın arkadaşlar şurada paylaşmış Levent Ümit, Ümit Erol. Bakın ka- gerçekten kara sayfa. Gerçekten kara sayfa. Bakın Türkiye U on beş Genç Milli Takımı İngiltere sekiz sıfır mağlup oldu. Resmi siteden paylaşmıyorlar arkadaşlar. Yine saklıyorlar yani. E, Kemalizm'deki diğer yalanları saklamaları gibi. Tamam mı? Kimseden gizlememeliler. T F F yani Türk Futbol Federasyonu resmi sitesinden paylaşım bekliyorum diyor. Bravo Levent Bey. E, altyapı milli takımlarıyla inanılmaz şeyler duyuyorum arkadaşlar. Bir takım istismarlar duyuluyormuş. İstifa etmesi gereken hocalar var. Levent Ümit Erol alt kadroda e, para karşılığında oyuncu oynatıyorlarmış arkadaşlar. Bribe, rüşvet dönüyormuş. Bir takım şeyler dönüyormuş. Yahu bu nasıl rezillik? E, yüz sene sonra hala bunlar yaşanır mı? Arkadaşlar geçen şey söyledi. E, Yılmaz Erdoğan e, bahsetti. E, şeyde Düşbelen'de, Düşbelen yani o Belen tarafında, Köyceğiz tarafında bir de futbol takımı kurmuş. Çocuklar arasında kurmuş. E, yani yaşları küçük işte. E, on, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Fakat e, şunu fark etmiş arkadaşlar. E, Türkiye Federasyonu e, çocuklara lisans yaşı olarak on yaşını şey yapmış arkadaşlar, koymuş. on yaş. Yani on yaşına gelecek ki lisanslı olarak oynayabilsin. dokuz ve on. on. Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi ben, ben bilmiyordum. Ee, şöyle bir baktım, İngiltere'de arkadaşlar altı yaşında çocuk lisans alıyor. Fransa'da beş yaşında alıyor. Avrupa'da böyle beş altı beş altı, tamam mı? Abi bir el Türkiye'nin rezil olmasına çalışıyor arkadaşlar. Bu rejimin içindeki bir el veya birçok el Türkiye'nin rezil olmasına çalışıyor. Ya arkadaşlar yüz sene geçti. Sen niye çocukları sınırlandırıyorsun? on yaşında lisans veriyorsun ya. on yaşında lisans ver. Sonra götür İngiltere ile maç yaptır. sekiz sıfır yenil. Ve yine sesin çıkmasın. Ya kim söylüyor sana on yaş sınırını koy diye? Neyse dünyada sen de onu yap. Avrupa'da neyse onu yap. Kim tutuyor seni ya? beş yaşında ver lisansı. altı yaşında lisansı ver. Bu zararlı bir şey değil ki. Boks değil ki. Boksta tamam hadi burada da öyle. on altı yaşında lisans alıyorlar. Kim arkadaş bu el ya? Neyse. Ee, <clears throat> evet arkadaşlar. Ee, şimdi e, burada bahsetmiş o kişi e, şeyden e, şöyle.
U on beş takımımız bizim, milli takımımız, U on beş milli takımımız sekiz tane yiyor İngiltere'den.
Hmm. Tamam.
Benim tweetimden sonra, şu bak şu tweet. Benim tweetimden sonra kırk beş dakika sonra resmi site yayınlıyor bunu.
Buyur arkadaşlar. Yani başka kimse bahsetmiyor bu rezillikten. sekiz sıfır yenilmiş. Ya yüz sene sonra, yüz sene sonra hani uzaya adam gönderdiniz ya, astronot gönderdiniz hani. Hani İHA'lar, SİHA'lar şeyler falan. Bir başarı varsa her alana yansır bu başarı. Her alana yansır. Neyse arkadaşlar bu, bu özeti. Rejimin özeti arkadaşlar şu gördüğünüz scoreboard demeyelim. Netice tahtası, netice tahtası, rezillik. Bunu her fırsatta bahsedeceğim, paylaşacağım. Buyurun, rejiminizin özeti bu. Tamam, bu eski bir maç ama daha dün oynanmış U on beş, o da sekiz sıfır arkadaşlar. O da sekiz sıfır. Nedir arkadaşlar bizim bu yediğimiz? Nedir? Ne mesaj veriliyor? Neden İngiltere'den böyle sekiz sıfır, yedi sıfır, beş sıfır mesajları alıyoruz? Peki. Kolay gelsin arkadaşlar. Yazarsınız yorumlara. Yani görünce sinirleniyorum. <clears throat> Yani e, neyse yani bir, bir on yaşında nasıl sen lisans verirsin arkadaşım? on yaşında lisans veriyorsun. Fransa beş yaşında veriyor ve sen onları birbirleriyle karşılaştırıyorsun. İngiltere altı yaşında veriyor. Sen onlar nasıl eşit mücadele etsin? Peki. Kolay gelsin.